Efendim Diyarbakır'dan Merdan Toy. Pejmürde gezerem hayal-u habda, karanlık gecede şua isterem. Kaderim kısmetim ol desti Rab'da, ona vuslat için dua isterem. Severdim dostumu el aldı gitti, mana hasadımı yel aldı gitti. Hasretinden çeşmim sel aldı gitti. Hüdamın nurunu ruha isterem. Nefsimden kıyt olup almadım tacım. Ne nusukum halis ne sevmu hacım. Ey aşk söyle verem neyse haracım. Asumanda bir tek suha isterem. Yoruldum kendimden nefsim tuş oldu. Namesiyle cümle canım guş oldu. Aklım hani serde uçtu kuş oldu. Sohbet için gelmiş neha isterem. Efendim.
Allah razı olsun. Hem Merdan kardeşimize, ailesine selam olsun. İnsan aklını kullandığında Rabbini, Rabbinin vahyini, peygamberini anlamada kullandığında akıl böyle kullanılır. Her şeyi net olarak anlar. Bu dünyaya neye geldiğini anlar. Rabbinin üzerindeki muradını anlar. Eğer bunu anlamazsa kendi kendine başka şeyler üretir. Benim gayem budur der, benim amacım budur der. Kendi kendine ürettiği gayelerinin, amaçlarının peşinde koşar, hayatını öyle israf eder, bitirir. Bütün hayat, ebedi hayatı kazanmak içindir. Bütün nimetler, bütün musibetler bir imtihan. Ebedi hayatı kazanmamız içindir. İmtihanı kazanıp, yani Allah'ın emrettiği, sevdiği gibi yapıp kazanmamız içindir. Allah dünyaya bir günlük hayat dedi. Eğer aklımızı kullanırsak, görürüz ki bütün insanlar gelmiş ve gitmiştir. Ama gidenler Allah'ın emrettiği, sevdiği gibi yapmışsa kazanmıştır. Yoksa ebediyen kaybetmiştir. Hiç kimse de <clears throat> ben yapamam, edemem, gücüm yetmez diyemez. Allah bir şeyi yaratmış olduğu kulundan istiyorsa, onu bunun için yaratmış.
Evet, niçin yaratmış? Kendisine abd olsun, aşık olsun, iman etsin, sevsin, aşık olsun diye. Rahmet olsun diye, dua olsun diye, bununla beraber Hazreti insan olsun, güzel yapsın diye. İnsan bu. Allah'ın insandan istediği bu. Öyle vahyetti, öyle beyan etmiştir. Kim bunun dışında kendine gayeler üretirse, amaçlar üretirse, hedefler belirlerse, o Allah'a ters düşmüştür. Ben Allah'tan daha iyi biliyorum demiştir. Kulun Rabbine karşı ciddi, yani takvalı olması gerekir. Samimi olması gerekir. Sorumluluğunu bilmesi gerekir. Öyle buyurmuştu ayet-i kerimede, dünya da Allah'ındır, ahiret de Allah'ındır. İnsan Allah'ın yeryüzündeki imtihana tabi tuttuğu kulları, misafirleridir. Rızkını O veriyor. Buna beraber rızkınızı Allah'ın sizin için takdir ettiği rızkı arayın dedi. Ama senin amacın rızkı aramak değildir. Rızkın peşinden koşmak değildir. Senin amacın Allah'ın senin üzerindeki muradı, senin Allah'a abd olmandır, iman etmendir. Ebedi hayatını kazanmandır. Allah'a yakın olmandır, dost olmandır. Hazreti insan olmandır. Manevi olarak büyüyüp evet, Allah'a yeryüzünde halife olmandır. Ve bu yolda hem kendin Allah'ın muradı üzerinde gerçekleşsin diye çaba gayret sarf ederken Allah'ın diğer kullarına da bu konuda yardım etmendir. Yoksa kendi kendine hedefler belirler, amaçlar, gayeler önüne koyarsan asıl gayeyi unutmuş olur, asıl hedefi şaşırmış olursun. Cennete koşmak yerine, <clears throat> Rabbine firar etmek yerine cehenneme koşarsın, şeytana da firar edersin. Şeytana dost olmaya firar edersin. Ya Allah'ı dost edinirsin, veli edinirsin, Resulünü veli edinirsin, Allah'ı ve Resulünü veli edinen müminleri veli edinir, dost edinirsin ya da şeytanı dost edinirsin. Şeytana tabi olanları dost edinirsin, onlarla beraber olursun, hayatı onlarla beraber yaşar, onların yürüdüğü yolda yürürsün. Sonuç itibariyle evet, şeytana abd olursun, kul olursun. Beraber cehenneme gidersin. Başka da bir izahı yok bunun.
İnsan kendine bakmalıdır. Hatta bütün insanlığa bakalım. Neden bu kadar insanlar zulüm altında inliyor? Bir yanda zalimler var, bir yanda mazlumlar var. Kan var, gözyaşı var. İnsanların <clears throat> memleketini terk etmesi var. Evini kaybetmiş, işini kaybetmiş, eşini, çocuğunu kaybetmiş. Her şeyini kaybetmiş. Bunu onlara yaptıran kimdir? Elbette ki iblistir, şeytandır. Onları destekleyenler de batılı, küfrü, şirki, iblisi desteklemiş olur. Eğer bunca insan evinden, yurdundan olduysa, evinde öldürülüyorsa, bu nasıl doğru olabilir? Bunu destekleyen nasıl hakkı desteklemiş olur? Batılı, iblisi, şeytanı destekliyor. Allah, hepiniz Adem'densiniz, Adem de topraktandır demedi mi? Kardeşleri olun demedi mi? Müminler kardeştir, kardeşlerinizden arasını bulun demedi mi? Allah güzel yapın demedi mi? Hatta bir kötülük olsa bile müminler kötülüğü güzellikle, iyilikle savarlar demedi mi? En güzel söz neyse onu söyle dedi. Yoksa sonra şeytan aranızı bozar demedi mi? Allah'ın söylediğine bak, kullarının yaptığına bak. Yaparken de hepsi de ben haklıyım diyor. Neden? Allah'a iman etmemişler de ondan. Kim olursa olsun. Memleketini terk etmek zorunda kalmıştır. Evi bombalanmıştır. Onlar haksız diyor. Kim haklı? Ötekileri haklı. Allah sana bunun hesabını sorar. Evlerine dönsünler diye onlara yardım etmeye çalışanlar, onlar haksız. Nasıl olur böyle? Bu nasıl hüküm böyle? Hangi akıl sahibi bu hükmü veriyor? Şeytana, iblise kiralanmış akıl. Kul olmuş akıl. Evet. Allah'a koşan da, cennete koşan da, cehenneme koşan net olarak bellidir.
Sirat-i müstakimde Rabbine koşanlar, cennete koşanlar <clears throat> sadece evet, rahmet olur, dua olur, nimet olur, hidayet olur, hayır olur, güzellik olur. Bununla Allah'a koşuyor, bununla cennete koşuyor. Cehenneme koşanlarda evet, sıkıntı olur, musibet olur, bela olur, zulüm olur, kan olur, gözyaşı olur, feryat olur. Bunlar da cehenneme koşuyor. Net olarak bellidir. Bakalım insanlık, ümmeti Muhammed nereye koşuyor? Cennete mi, cehenneme mi? Rabbine mi koşuyor, yoksa Rab edindiği iblise, şeytana mı koşuyor? Halleri ortadadır. Onun için Allah'a davet ediyoruz. Bu dünyada sadece iki yol vardır. Bir sirat-i müstakim, gerisi sirat-i müstakimden ayrılmış yollar. Bir tek sirat-i müstakim Allah'a gider, cennete gider. Gerisi hepsi cehenneme. Sirat-i müstakim de Allah'ın kendisine nimet verdiği kullarla beraber yürüyünce sirat-i müstakim olur. Sadıklarla beraber olunca sirat-i müstakim olur. Evet, bakalım net olarak görürüz. İnsanın ebedi hayatı için endişe etmesi gerekir, korkması gerekir. Öyle pervasızca konuşmaması gerekir. Dünya Allah'ındır, söz hakkı da Allah'ındır. Mülkünde Allah'ın sözü geçmiyorsa, mülkün sahibi olarak Allah'a iman etmeden ve onu kabul etmeden demektir. Biz sadece onun yeryüzündeki imtihana tabi tuttuğu kullarıyız ve misafirleriyiz. Bize düşen haddimizi bilmektir. Hiçbir şeye sahip olmadığımıza iman etmektir ve bunu bilmektir. Hepsini bırakıp gidiyoruz. Sonra gelenler, bu sefer onlar bu benimdir diyor. Hiç kimseye ait bir şey yok. Bu alemde kazanabileceğin tek bir şey vardır, o da Allah'tır. Allah'ın rızasıdır. Allah'ın sevgisidir. Hazreti insan olmayı kabul etmektir. Hazreti insan olmak, bununla beraber bu çabayı, gayreti sarf edip Allah'a yeryüzünde halife olmaktır. Herkes birebir, teke tek Allah ile muhataptır. Herkesin Allah ile muhatap olduğunu unutmaması gerekir. Kime, neye, neyle muhatap olursan ol, önce onun sahibiyle muhatapsın ve onun sahibine karşı sorumlusun.
Eğer bunu unutursan Rabbini unutmuşsun. Sadece sebebi görüp sebebin sahibini görmezsen sahibini yok saymışsın. Kendini, insanlığını yok saymışsın. Kendini unutmuşsun demektir. Evet, onun için Allah'a davet ediyoruz. Allah'a koşmaya, firar etmeye davet ediyoruz. Hazreti insan olmaya davet ediyoruz. Haddimizi bilmeye davet ediyoruz. Birbirimize düşman değil, kardeş olmaya, dost olmaya, birbirimize cennet olmaya davet ediyoruz. Öyle buyurdu Allah ayet-i kerimede. Allah sizi karanlıklardan nura davet eder, şeytan da sizi nurdan karanlıklara davet eder. Allah sizi kendine dost olmaya davet eder, şeytan da, iblis de sizi kendisine dost olmaya davet eder. Tercihini yap. Allah seni Hazreti insan olmaya, halife olmaya davet eder, meleklerin secde ettiği varlık olmaya davet eder. İblis, şeytan da kendine secde etmeye davet eder. Gel bana secde et diyor. Tercih senindir. Allah Hazreti insan olmaya davet ederken, İblis, şeytan da hayvan olmaya, hayvandan daha aşağı olmaya davet eder. Tercih senindir. Herkes kendi tercihini kendisi yapar. Herkes kendine, gönlüne baktığında ne olduğunu anlar. Kim olduğunu anlar. Neyi seviyorsa, neyin peşinden koşuyorsa odur o. Ondan başka bir şey değildir. Rabbini seviyorsa, Rabbinin rızası peşinde koşuyorsa, Rabbinin muradı üzerinde gerçekleşsin, Hazreti insan olsun diye çaba gayret sarf ediyor, koşuyorsa o Hazreti insandır. Allah'ın güzelliği tecelli etmiştir. Allah'ın nefettiği ruh tecelli etmiştir. Meleklerin secde ettiği varlık olmuştur. Yok dünyayı seviyorsa veya kendi kendine sevecek bir şeyleri bulmuşsa, onun peşinden koşuyorsa, neyin peşinden koşarsa koşsun, kıymeti değeri onunla ölçülür. Ölünce hepsini kaybeder. Rabbini de kaybeder, insanlığını da kaybeder. Çünkü kazanması gereken insanlığı kazanamamıştır. Rabbinin rızasını, sevgisini, yakınlığını kazanamamıştır, kaybetmiştir. İnsan bu kadar zalim olmamalıydı. Bu kadar kendine zulmetmemeliydi.